Merhaba arkadaşlar. E KPSS çıkmış sınav sorularını çözmeye devam ediyoruz. 2014 yılına ait bir soru. Türkiye coğrafi konumu nedeniyle dünyada ve içinde bulunduğu bölgede jeopolitik öneme sahip bir ülkedir. Bu durumun oluşmasında aşağıdakilerden hangisinin bir etkisi yoktur arkadaşlar demiş. Bakalım, fosil yakıt dış satımının fazla olması arkadaşlar. Türkiye'de fosil yakıt dış satımı iyi mi arkadaşlar sizce? Yani Türkiye'nin gerçekten jeopolitiğine bir katkısı var mı? Değerli arkadaşlar? Bence çok yok gibi değil mi? Yani fosil yakıt kullanımında Türkiye çok da iyi değil. Biz dışarıdan çok fazla alıyoruz arkadaşlar. Petrol ve doğalgazı özellikle %95'e varan arkadaşlar oranda biz dışarıdan alırız. Çevresindeki deniz ve karalara göre konumu arkadaşlar kesinlikle bizde nedir? Üç tarafımız denizlerle çevrili, karaların varlığı arkadaşlar. Bunlar bize transit geçiş sağlıyor. Bu önemli. Uluslararası ulaşım yollarının kavşak noktasında olması arkadaşlar, biz Avrupa ile Asya'yı birbirine bağlıyoruz değil mi? Bir köprü gibiyiz yani. Zengin petrol ve doğal gaz kaynaklarına yakınlığı arkadaşlar, bizim güneyimizde Araplar var. Doğumuzda İran var. Hemen kuzeyimizde Rusya var arkadaşlar. Dünyanın en zengin petrol doğal gaz yataklarına sahip ülkeler bunlar. Nüfusun ve doğal kaynak potansiyelinin arkadaşlar varlığı değerli arkadaşlar. Bizde nüfus bir caydırıcı güç arkadaşlar. Yani şöyle genç nüfusumuz var. Genç nüfus çok kıymetli ve doğal kaynak potansiyeli arkadaşlar. Bizde özellikle bakır, demir arkadaşlar bu anlamda rezerv olarak iyiyiz ve diğer potansiyel varlıklarımız da doğal kaynak bakımımız da arkadaşlar iyiyiz. Bu anlamda bunu söyleyebilirim. Ancak fosil yakıt dış satımının arkadaşlar fazla olması bizde arkadaşlar çok fazla yok. Biz çok fazla fosil yakıtı dışarıya satamıyoruz. Tam tersi alıyoruz diyebiliriz. Cevabımız A şıkkı olacak.